Merhaba, ben Ahmet Can Polat, Endüstri Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Yaklaşık bir senedir Endüstri Mühendisliği topluluğunun başkanlık görevini yürütmekteyim. Lise son sınıfta yaptığım araştırmalar sonucunda Endüstri Mühendisliği bölümünü keşfettim. Bu bölümü kişisel özelliklerime ve kariyer hedeflerime uygun olduğu için tercih ettim. Denizli'yi ve Pamukkale Üniversitesi'ni özellikle kampüsümüzün sosyal bir çevrede olması ve bölümümüzün hocalarının, akademik kadrosunun nitelikli olmasından dolayı tercih ettim. Bölümümüz mezunları birden çok farklı sektörde ve alanda çalışmakta. Bunlara örnek olarak üretim, üretim planlama, tedarik zincirleri yönetimi, insan kaynakları, kalite, bilişim teknolojileri verilebilir. Ee, özellikle yakın zamanda güncellenen müfredatımız ile seçmeli derslerimizin sayısı arttı. Bu sayede kariyer hedeflerimize yönelik dersleri daha fazla seçebilmekteyiz, kariyerimize yön verebilmekteyiz. Son olarak endüstri mühendisliği insanı temel alan bir bölüm olduğu için özellikle bu bölümü tercih edecek kişilerin, öğrencilerin e, sosyal yönlerinin ve iletişim becerilerinin kuvvetli olması önem arz etmektedir.